Herkese merhaba arkadaşlar, sizlere Survivor ile ilgili yaşanan son gelişmeleri aktarmaya devam ediyoruz. Survivor Mert Öcal ve Hakan Hatipoğlu'nun kavga nedenleri ortaya çıktı. Kardeşten öteydiler, kanlı bıçaklı oldular. Aşkıyla dalga geçti. T V sekiz ekranlarının en sevilen yarışmalarından biri olan Survivor'dan geçtiğimiz haftalarda elenen Mert Öcal, gündemi sallamaya devam ediyor. Survivor All Star'a katılmadan hemen önce Survivor Panorama masasında olan Mert Öcal, Hakan Hatipoğlu'yla o dönemde yakınlaşmıştı. Hakan Hatipoğlu'yla neden kavga ettiği ise gündeme bomba gibi düştü. İkilinin kardeşten öte oldukları bilinirken, kanlı bıçaklı olmaları şok etti. İşte merak edilen tüm detaylar. Acun Medya tarafından ekranlara gelen Survivor All Star'da hem kavgalarıyla hem de aşklarıyla çok konuşulan Mert Öcal, dengeleri değiştirmişti. Hayatında başka bir kadın varken Sude Burcu'yla anılan Mert Öcal, bunları yalanlamamıştı. Hakan Hatipoğlu ise panorama üzerinden Mert Öcal'ın ilişkisi hakkında ağır yorumlarda bulunmuştu fakat ikilinin dostluğunu bitiren tek şey bu olmadı. İşte merak edilen tüm detaylar. Mert Öcal, Survivor All Star yarışmasından ayrıldıktan sonra Twitter üzerinden bir paylaşım yapmıştı. Mert Öcal sosyal medyadan, güzel bir mesajla merhaba dedim ama size de demedim, kendi sevenlerimle konuştum, hatta sizle muhatap bile olmadım, olmayı da düşünmüyorum, ama beni tahrik etmeye ve kene gibi buralarda dolanıp beni huzursuz etmeye çalışırsanız desteklediğiniz yarışmacıları yakarsınız. Açıklamasıyla ağızları açık bırakmıştı. Acun Medya dışında çalışmalar yapacağı gündeme bomba düşerken, Hakan Hatipoğlu'yla can ciğer olan Mert Öcal'ın hamleleri ise şok etti. İşte merak edilen tüm detaylar. Survivor yarışmasından hemen sonra ikili birbirlerini takipten çıkardı. Batuhan Karacakaya hakkında genellikle iyi yorum yapmayan Hakan Hatipoğlu, Panorama'nın yayınlanan son bölümlerinde ise Batuhan'ı kendisine yakın bulduğunu dile getirerek, Mert Öcal'a olan tavrını gösterdi. Mert Öcal'ın hayranları Öcal yarışmadan elendikten sonra Hakan Hatipoğlu'nu takipten çıkarması gerektiğini dile getirmişti. İkilinin birbirleriyle kanlı bıçaklı olmaları ise ağızların açık kalmasına neden oldu. İki yakın dostun birbirini silmesi Survivor yarışmasının izleyicisini şok etti. Sizler konu hakkında neler düşünüyorsunuz?